Merhabalar, ben Mevlüt Talha Çay. Akdeniz Üniversitesi Robotik ve Otomasyon Teknolojisi bölümü öğrencilerinden biriyim. Kendi mesleğimle ilgili uluslararası bir kariyer hedefliyordum. Bu harita hem mesleki kariyerimle hem de yabancı dili ileri seviyede öğrenmemle alakalıydı. Kariyerimi ve kariyer hedeflerimi Smyrna Edu'daki vize danışmanıma anlattıktan sonra akşam eve gittim. Eve gittikten sonra vize danışmanım benim ile ilgili bana daha iyi gelebilecek, benim kariyerim için daha iyi olacak ülkeleri araştırmaya başlamış. Başladıktan birkaç gün sonra akşam bir mesaj geldi. Seni Avustralya'ya gönderiyoruz Mevlüt, hazırlan diye. Ben de bu mesajı aldığımda Avustralya neresi demiştim. Avustralya'yı hiç bilmiyordum o güne kadar. Daha sonra ben de araştırmaya başladım. Vize danışmanım da daha çok araştırmaya başladı. Araştırmaya başladıkça tamamıyla kesin bir kararla Avustralya'ya gitmeye karar verdim. Ve babamın da orada oturmakta, ikamet etmekte olan akrabasından da orayla ilgili tavsiyeler aldım. Bunlar olumlu tavsiyelerdi. Bunları vize danışmanıma güzelce anlattıktan sonra kariyerimde yapmış olduğum, elde etmiş olduğum madalyalar, sporcu bir kimliğe sahibim. Bugüne kadar almış olduğum madalyalar, sertifika ve belgeleri de hatta ve hatta güreş eğitmenlerimden de tavsiye mektupları aldım. Madalyalarım, sertifikalarım ve mektuplarla beraber bunları vize danışmanıma götürdüm. Avustralya'ya gittiğimde ilk hedefim bir yıl boyunca güzel bir dil eğitimi almak. Ardından vize danışmanımla irtibatı kesmeyip kendi mesleğimle ilgili bir işe başvurmak. İşe başvurduktan sonra hem işimi yapıp hem de üniversiteyi okumak istiyorum. Bu süreçte vize danışmanımdan her türlü yardımı göreceğime inanıyorum. Bundan sonraki yurt dışı eğitim hayatımı Smyrna Edu ile beraber planlayacağım. Sürecin belge toplamaktan ibaret olduğunu düşünenler yanılıyor. Bu süreçte bazen motivasyonsuzluklar, bazen hayal kırıklığı olabiliyor. Bu gibi süreçlerde vize danışmanımla beraber gerekli maddeten bütün her şeyi yaptık. Bunların neticesi olarak da vizem kabul oldu.